Yavuz Eroğlu yayına katılacak bu noktada, Türk Plastik Sanayicileri Araştırma Geliştirme ve Eğitim Vakfı Başkanı, PAGEV Başkanı. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
Şimdi plastik sektörünün bugünlerde gündeminde sanırım daha ziyade Avrupa'daki düzenlemeler var. Avrupa Birliği'nin gündemindeki düzenlemeler var ve o tarafa da baktığımızda yani bayağı bir özellikle de atıklar konusunda bu korumacı adımların daha da artacağı yönünde bir görünüm var. Ne diyorsunuz? Neler önümüze gelebilir? Bu yeni düzenlemeler özellikle ihracat tarafına hangi etkileri üretebilir?
Tabii öncelikle şunu söylemek lazım. Yeşil dönüşüm aslında bu konuştuğumuz konuların, bu atık dahil, geri dönüşüm konusu dahil temel ne diyelim esas başlangıç noktasını oluşturuyor.
Hı hı.
Fakat burada şöyle bir durum var. Şimdi baktığımızda atığın da bağlı olduğu ana Avrupa Birliği'ndeki bizi etkileyen mevzuat şu. Avrupa Birliği diyor ki biz özellikle yeniden ham madde kaynağı çıkarıp, yani petrol için söylüyorum bunu, tekrar doğadan bir petrolü çıkarıp bunu ürün yapmak yerine doğayı daha önce kullanılmış, işi bitmiş, atık haline gelmiş malzemeleri toplayıp bunları geri dönüştürüp tekrar yeni üretim yaparken bu ürünleri bu ham maddeleri kullanmak istiyoruz diyor. Bu da çok güzel bir şey. Baktığınızda amaç yenilenemez kaynak kullanmak yerine hem atıkları toplamak, yani çevreyi bir nevi temizlemek, korumak, hem de bunları tekrar ürün içinde kullanarak böylece döngüyü sağlamak, ekonomik döngüyü tamamlamak arzusunda. Buraya kadar her şey çok güzel. Türkiye olarak biz de bunu destekliyoruz. Türkiye'deki sanayi olarak destekliyoruz. Genel anlamda baktığınızda hükümet politikamız da bunu destekliyor. Orta vadeli planda en çok üzerinde durulan konulardan bir tanesi de yeşil dönüşüm. Ama burada sizin sorunuzda da ifade ettiğiniz gibi süreç son dönemde biraz değişmeye başladı. Ne olmaya başladı? Avrupa Birliği bu yeşil dönüşümün çevre nosyonuyla, çevre hedefiyle başladığı noktadan yavaş yavaş bunu bir teknik engel, ticaret engeli noktaya getirecek bazı düzenlemelere gitmeye başladı. Yani yeşil dönüşüm diye başladığımız süreç yeşil bariyere dönmeye başladı desek çok yanlış olmaz. Şimdi bunun Türkiye'ye etkisi ne olur? Şöyle Zeynep Hanım, Aslında sorunuzda plastik sanayinin, geri dönüşüm sanayi etkisini sordunuz ama işin öyle bir boyutu var ki Türkiye'nin tüm ihracatını etkiliyor. Şöyle ki baktığınızda bu yeni mevzuat diyor ki Avrupa'daki özellikle yıllara sari olarak yıllara böyle bölünmüş hedefler konulmuş. Örnek vermem gerekirse ambalaj malzemeleri içinde PET örneğini vereyim. Bir PET şişenin ağırlığının 2030 yılında %30'u muhakkak daha önce geri dönüştürülmüş PET şişelerden, o ham maddeden yapılması lazım diyor. Geri dönüşmüş ham maddeden. Bu sadece ambalajlar için geçerli değil. Otomotivin içindeki, yani bir araba üretilirken kullanılan plastiklerin de işte hedeflere göre %25'i atıktan geri dönüştürülmüş olması lazım diyor. Aynı şey tekstil için var. Aynı şey birçok malzeme için bu hedefleri koymuş. Buraya kadar dediğim gibi biz bunların, bu hedeflerin gerçekçiliğini bir tarafa koyuyorum. Hani bunlara ulaşılma noktasındaki zorlukları ama temel mantığına biz de kabul ediyoruz. İyi, güzel, çevrenin korunması diyoruz. Fakat son dönemde yapılan bir değişikliğe örnek hemen vermek istiyorum size. Ambalaj ve ambalaj atıkları yönetmeliğini yayınladı Avrupa Birliği. Taslağı önce yayınlandı. Taslak son oylamaya gitmeden bir hafta önce bir ne diyelim oldu bittiyle mevzuatın içinde atığın tanımını değiştirdiler. Yani ne demek istiyorum? Demin bahsettiğim gibi örnek verelim. 2030 yılında ambalajların içinde %30 geri dönüşmüş ham madde kullanılacak yazıyordu mevzuatta. Orada atığın tanımını şöyle yaptılar. Bu mevzuatta geçen atık Avrupa Birliği içinde toplanmış ve burada işlenmiş atıktır gibi bir parantez açtılar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek: biz Türkiye olarak bütün samimiyetimizle toplama sistemimizi iyileştirmek için çalışmalar yapıyoruz. Kamu olarak, özel sektör olarak, sanayi olarak. Depozito sistemimizi hayata geçiriyoruz. Depozito sisteminden topladığımız atıkların ekonomik değerini yükseltiyoruz. Tüm bunları yaptık ve yaptığımız malzemeyi geri dönüştürdük ve bunu örneğin bir içecek firmamız Türkiye'de içecek üreten şişesinin içine %30 koyduk. Avrupa Birliği diyecek ki buna, evet sen bunu yapmışsın doğru, %30 yakalamışsın ama bu %30'un içinde kullandığın atık Türkiye'den çıkmış atık. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu atık Avrupa kaynaklı olmalı, Avrupa'daki bir tesiste işlenmeli. Anlayacağınız bunu bir ticari engel haline getirmek amaçlı bir çalışma. Bu taraftan baktığınızda neden sadece plastik sektörünü ilgilendirmiyor dedim. Şunun için düşünsenize, ambalajsız ihraç edilen herhangi bir ürün var mı? Yok. Çoğu ürünümüz ki ambalajın, plastik ambalajın oranı tüm ambalaj ailesi içinde %70'tir.
Bütün işte kağıttır, camdır, bütün bunları toplayın %70'i plastik ambalajlanmış üründe. Yani Türk ihracatının %70'ini oluşturan plastikle ambalajlanmış ürünlerin içindeki atıklar Avrupa atığı değilse Avrupa'ya giremeyecek. İşin kötü yanı burada sınırda karbon mekanizmasından daha, tırnak içinde söylüyorum, daha katı bir uygulama var. Çünkü sınırda karbon mekanizmasında Avrupa'daki ithalatçı aradaki karbon emisyon farkını bir bedel olarak ödüyor. Yani anlayacağınız maliyetinizi yükseltiyor. Ama bunda hedef için konulmuş %30'sa o şişenin geri dönüşüm oranı, içindeki atık miktarı, siz %29 yapsanız da almıyor. Bu bir tarafa, şimdi atığı %30 yaptınız geri dönüşüm oranını, bu Avrupa atığı değil diye bunun önüne geçmeye çalışıyor. Biz bu noktada ben aynı zamanda Avrupa Birliği Plastik Üreticileri Derneği'nin Brüksel'deki sivil toplum kuruluşunda da yönetim kurulundayım. Orada da bu konunun yanlışlığını anlatmaya çalışıyoruz. Kendi kamu kurumlarımızı da bu konuda bilgilendiriyoruz. Onlar da zaten bu konuda çalışıyorlar. Geçen hafta Ticaret Bakanlığımız bu konuda Dünya Ticaret Örgütü'ne de gerekli çalışmaları yaptılar. Yani bu atık milliyetçiliğidir bu, bunun tam adı ve bir teknik engeldir. Ve işin kötüsü bu teknik engelin Avrupa Birliği ile Türkiye arasında olması hukuken uygun değildir. Niye? Çünkü biz Gümrük Birliği Anlaşması yapmış bir ülkeyiz. Ortaklık Anlaşması'nın 9. maddesi de çok açık bir şekilde Avrupa Birliği ve Türkiye'nin birbirine teknik engel oluşturmaması şartını içeriyor. Bu ise basbayağı bir ticaret engeli. Sizin de demin ifade ettiğiniz gibi maalesef yeşil dönüşüm gibi çok iyi niyetle başlamış bir sürecin böyle bir yeşil bariyere dönüştürülmesini uygun görmüyoruz.
Yavuz Bey, peki şimdi yine özellikle iş dünyasının sıkça gündeme getirdiği, sizin de gündeminizde olduğunu bildiğim, yine işleri zora sokan bir diğer başlık Avrupa ile vize meselesi. Bir müddettir de orada temaslarınız olduğunu da biliyorum. O tarafa ilişkin ne deniyor, ne konuşuluyor, iş dünyası nasıl bir hamle yapılması gerektiğini düşünüyor?
Şimdi vize ile alakalı yaşanan süreci ikiye bölmek lazım bana göre Zeynep Hanım. Çünkü bir tanesi ilginç gelecek belki bu söylediğim ama bir tanesi turistik seyahatler, efendim gezi, değişik bölgelere gidelim, görelim, Avrupa'da bir sosyal aktivite yapalım. Bu başka bir şey. Hukuki zemin olarak söylüyorum. Bu başka bir şey. Bu kişilerin hareketi mevzuat olarak baktığımızda. Bir de İş adamlarının hareketi, yani iş adamlarının bir yerden bir yere gidip malını, hizmetini satmak için hareket etmesi. Şimdi demin bahsettim, deminki bu atık milliyetçiliği konusunda da bahsettiğim cümleyi burada da aynısını mevzuat hukuk olarak ifade etmek istiyorum. Şöyle bir durum var. Türkiye Avrupa Birliği ile o zamanki adıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu'yla Ankara Anlaşması'nı imzalamış. Ankara Anlaşması'nın altında imza atanlar bugünkü muhatabımız olan Almanya'nın Cumhurbaşkanı, Hollanda'nın Kraliçesi, bizim Cumhurbaşkanımız, tüm bunların imzası altında olan bir anlaşma ve bu anlaşma hala yürürlükteki bir anlaşma. Bu anlaşmanın alt maddelerinden biri, bunların süreçlerinden biri Gümrük Birliği'ni yapmışız. Birçok ekleri var. Bunları hepsini yapmışız. Hatırlarsınız daha yakın zamana kadar da vize serbestisi konusunu görüşüyorduk. Yani şu an kolaylaştırma ile ilgili mücadele ediyor kamu kurumlarımız. Ama daha bundan bir 5-6 sene 10 sene olmamıştır. Konuştuğumuz konu vize serbestisiydi. Şimdi işin hukuki boyutuyla bir noktayı ifade etmek istiyorum. Sonra da soruna geleceğim. Şimdi bizim Avrupa Birliği ile bu bahsettiğim anlaşma, Ankara Anlaşması ve onun devamında gelen anlaşmalardan doğan bir ilişkimiz var ve bu ilişki altına imza atılmış, ahde vefa gerektiren en üst düzeyde yapılmış bir anlaşma. Bu anlaşmanın şartlarından bir tanesi de ülkeler birbirinin ticaretini engelleyici, yani bu anlaşmanın tarafları hamleler yapmayacaklar. Çok genel anlamıyla ifade ediyorum. Birbirine karşı ticareti engelleyecek hamle yapmayacak. Şimdi bakın Zeynep Hanım, gerçek yaşanmış üyelerimizden gelen olaylardan bir iki tanesini söyleyeyim. Bir tanesi, çok firmalarımız hepsi biliyor. Fuarda yer alıyor firmamız. Avrupa'da fuarda yeri almış. Avrupalı firma kendisine fuarda yeri satmış. Parasını ödemiş, makinesini göndermiş, ekipmanını göndermiş. Kendisi gidemiyor. Fuarda standı boşta duruyor. Ya yanda bir tane daha Türk arkadaşımız varsa bizim meslektaş, onun standına yardımcı olmaya çalışıyor ama bunun bir anlamı yok. Yani o makinenin sahibi, o ürünün sahibi orada olmadan o fuara verilen masraf boşa gidiyor. O iş fırsatı heba olup gidiyor. Darmadağın olan bir mesele. Fuarlarla ilgili birçok firmamız bunu yaşıyor. Bunu bir kenara koyuyorum. Bakın nasıl bir ticari engelden bahsediyoruz. Malını satmasını engelleyen bir engele dönüşüyor, ticareti engelleyen. Daha ilginci, geçen gün yine yaşadığımız bir olay. Firmamız makinasını göndermiş. Makineyi gönderiyorsunuz biliyorsunuz sattığınızda.
Evet.
Sonra da gidip kurup çalıştırmanız lazım. Milyon euroluk bir makine satmış. Tebrik edeceğimiz bir şey. Katma değerli bir ürün satmış üyemiz İtalya'da bir firmaya. Fakat makineyi kurmaya kendisi vize alıp gidemiyor. İtalyan alıcı kendisine şöyle bir laf etmiş. Demiş ki ya bu nasıl iş? Makinen geliyor, sen gelemiyorsun makineyi kurmaya çalıştırmaya.
Başka bir şekilde hayal edin. Siz herhangi bir ülkedeki bir alıcı olun, bir makine olsun, bir ürün olsun.
Evet.
Aldığınız makine ve ürünün hizmetini vermek için firmanın yetkilileri sizin ülkenize vize alıp gelemiyorsa oradan makine ekipman alır mısınız? Kimse almaz. Dolayısıyla bu iş demin dediğim gibi iş adamı, iş dünyası kısmında tam bir ticaret engeli. Bizim Avrupa ile yaptığımız bu Ankara Anlaşması ve onun devamındaki anlaşmalar Gümrük Birliği'nin içeriğinde bu tür bir teknik engelin, bu tür bir ticari engelin oluşturulması bu anlaşmaya, ahde vefaya aykırı.
Evet.
Dolayısıyla son nokta olarak şunu söyleyeyim. Bizim burada kamunun yaptığı çalışmalarda ben tonu yeterli bulmuyorum. Biz sadece onlardan efendim vizeyi kolaylaştırın dememizin ötesi ahde vefa gösterin. Altına kralınızın, kraliçenizin, cumhurbaşkanınızın imza attığı bir anlaşma ortada hala. Bu anlaşma iptal olmadığı sürece siz de bizim ülkemizde ticaret yapanlara bu tür bir engel oluşturamazsınız diye biz sivil toplum kuruluşları olarak ama kamu da aynı tonda bu işin çözümünde yol almalı diye düşünüyorum.
Yavuz Eroğlu, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katıldığınız, katkınız için.